Bir sigara içtim adını sayıklayarak, Yarısı yalan, yarısı yanık. Gittin gideli her şey yarım, çay soğudu, sözler kısık. Cebimde son mesajın, geri dönmeli son cümle. Bu şehir artık iki kişilik değil, ben tek başıma bir düğüm kırdım. Ooh, ooh. Bir sigara içtim adını sayıklayarak, Yarısı yalan, yarısı yanık. Gittin gideli her şey yarım, çay soğudu, sözler kısık. Cebimde son mesajın, geri dönmeli son cümle. Bu şehir artık iki kişilik değil, ben tek başıma bir düğüm kırdım. Ooh, ooh. Gittin gideli her şey yarım, çay soğudu, sözler kısık. Cebimde son mesajın, geri dönmeli son cümle. Bu şehir artık iki kişilik değil, ben tek başıma bir düğüm kırdım. Ooh, ooh. Gittin gideli her şey yarım, çay soğudu, sözler kısık. Cebimde sözler kısık, çay soğudu, sözler kısık. Cebimde sözler kısık, cebimde son mesajın, geri dönmeli son cümle. Bu şehir artık iki kişilik değil, ben tek başıma bir düğüm kırdım. Ooh, ooh.